Belis.
Ben buradan Yasin'e bir info vermek istiyorum. Meleğin dışarıdaki düşünceleri önemseyeceğini, eski ilişkisiyle ilgili aklının takılı kalabileceğini falan filan demin birkaç madde haline dizdin ya, söyledin ya.
Evet.
Bu düşündüklerini sakın düşünme. Hiçbir öyle bir düşüncesi yok. Melek eski ilişkisini kesinlikle kafasında bir hafta önce bitirdi. Dışarıdan nasıl düşünüldüğü hiç umrunda değil. Eğer böyle düşünüyorsan öyle düşünme çünkü bir hafta önce başka bir şey deniyordu ve herkese savaş açmayı bile düşünmüştü.
Bilmem, kendisi onay verdi ama Belis.
Yani Melek yüreklidir o konularda, cesaretlidir. Sen böyle düşünüp adım atacaksan atmamazlık falan yapma yani.
Cesaretli olan ben değil, senin yanındaki kişi. Dışarıdaki yorumlara da ben değil sen daha fazla takılıyorsun ki Barış'ı bir anda kenara atıp Fatih'e yöneldin.
Şu an seninle ilgili hiçbir yorum görmüyorum.
İşte ne bir arkadaşlarına fotoğraf attırttın.
Bak bunu deyip durursa Öykü Hanım ben artık gerçekten çıldıracağım.
Yani ben o yüzden haksız eleştiriye gelemiyorum.
Tamam, Fatih'e nasıl yönlendim mesela ben? Fatih'i Kırmızı Oda'ya mı çağırdım? Fatih'ten hoşlandığımı mı söyledim?
Yani Fatih'e kırmızı odayı çağırmaya zaten niyet ettim, bu bir.
Ne yaptım?
İkincisi de gittin insanlardan fotoğraf attırttın. Çünkü ilk adımı eğer ilk mesajı sen atsaydın biliyorsun ki yanlış olacaktın.
Ben o çocuğu tanımıyorum. Arkadaşım bile değil, ben de ekli olan bir insan bile değil.
Yani o yüzden bu evde sen bana bu şekilde ya da ne bileyim ben yeni bir şeye mi başlayacağım, eski şeylerime mi saygı duymayıp bu
İşletmeci tanıdığım bir insan.
Şimdi
şekilde saçma saçma şeyler söylediğinde ben sinirleniyorum.
Yani Öykü Hanım kendine çok güzel bir bahane bulmuş yaptığını kapatmaya çalışarak. Bu arada ben Fatih'ten hoşlansaydım arkasında dururdum.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Hatta senin eski en yakın arkadaşın da bana hani beni uyardı, dedi ki çok soğuksun Melek diye.
Senin gibi böyle davranmazdım.
Ben bunu Yasin'e karşı hani dedin ya teşekkür bile etmedin diye.
Kime karşı? Ben Yasin'den bahsetmiyorum ya. Yasin'in fikirlerini değiştiriyorum seninle ilgili.
Yani şu an
Melek korkmuyor yani yeni ilişki yaşamaktan demek istiyorum.
tam bunu iğneleyici bir şekilde yapmamalısın. Ben senin ilişkini takdir ediyorsam ya da ne bileyim bazı şeylere saygı duyuyorsam
Melek'ciğim.
Ya ben böyle her Melek hakkında konuştuğumda Fatih konusunu mu açacak Öykü
sen hayır
Evet, onu açacak.
Hanım?
kötü şekilde konuşuyorsun.
Ben onu konuşmaya çalışıyorum.
İğneleyici konuşuyorsun.
Ya bunu ya çözün ya, çünkü Barış da rahatsız oluyor bu konuda.
Tabii rahatsız olacağım Öykü Hanım. Şu an yanındayım, Fatih konuşuyor. Eğer
Yani
Ya sürekli Fatih Fatih
böyle konuşacaksa zaten yanında oturmayacağım çünkü.
O zaman benimle iğneleyici şekilde
diyor ya.
o zaman özen göstereceksin Belis.
konuşma.
Yani herhangi bir yorum
Yani iğneleyici
Böyle bir konu varsa da açık açık söyleyeceksin.
yapmayacaksın.
Yoksa da açık açık söyleyip kapattıracaksın bu konuyu burada şu an.
Ya bu konu hakkında şeyle Kerem'le biz Barış'la da konuştuk.
Evet.
Onlar da böyle bir şey olduğunu düşünüyorlardı. Hani Beliz'den yana.
Ay şu anda sosyal medyada konuşuyor yani bu konuşulmayan.
Öykü Hanım bu algı neden çıktı? Ben
Ben
Ve ben bir
söyleyeyim mi?
bilemem.
şey de merak ediyorum. O gün galada söyleyememiştim.
Tam, evet.
İçinde o zaman sinirliydim. Şimdi söylemek istiyorum. O fotoğraf muhabbetini çekip Fatih'e atılacağını bile bile neden çekildiğini ben merak ediyorum. Zaten gideceğini biliyorsun bu arada. Yani çekildi.
Tamam da Fatih...
Yanındaki ortak arkadaşı galiba Fatih'le.
Hayır benim arkadaşım değil o kişi.
Evet. Hayır, senin de Fatih'le ortak arkadaş o çekildiğin insan. Madem yanında çekileceğini biliyorsun ve atılacağını bile bile neden çekildiğini ben merak ediyorum şu an.
Ya ben sorduğumda Beliz'e atacağını biliyordum, evet biliyordum dedi.
Hani bile bile neden çekildin mesela?
Yani bilirim Öykü Hanım şimdi biri dese ki Metin'e atacağım.
Ben olsam çekilmem mesela. Dese ki X kişisi abi.
Aa bak Metin orada dese ona da at derim yani.
Tamam Fatih'le hani şu an şipleşiyorsunuz da sen niye mesela attın?
O zaman öyle bir şey yoktu ya.
Nasıl yoktu ya? Ben onu anlamıyorum.
Ya yoktu, daha program yeni yayınlanmaya başlıyordu.
Yayından 5 gün önceydi.
Yani şöyle Benim açıkçası çok bilinçli olarak değil. Sen evin konularıyla ilgili konuşuyormuşsun gibi ben algıladım ama dışarıdaki algı öyle değil Belis.
Evet işte mesela ben Fatih'le şu an Büşra hakkında konuşmam, Buse yapmam.
Ya Büşra'ya takıksın, sürekli onunla ilgili mevzuya giriyorsun gibi algı.
Ha, ayırmaya çalışıyor. Evet ama ben aslında ev hakkında konuşuyordum. Hep
O zaman bunu toparlama, ya toparla ya da böyle bir şey vardıysa vardı ama yok de. Ya Barış da bir netlik istiyor herhalde bu konuda.
Ya ben nasıl toparlayacağımı bilmiyorum. Mesela anlatıyorum anlatıyorum.
Bilemem. Yolunu bulacaksın.
Aynı şeyi söyleyip duruyor.
Senin başına böyle bir kara bulut var.
Bu arada Fatih de sürekli aynı edit konumumun suçlusu ben değilim yani. Hani bunu ben yapmadım. Ben yönlendirmedim bir yere.
Ama Perinaz da koydu. Bak Perinaz'da böyle bir şey yok yani. Bunu hep...
Sen beğendiğin için belki de bu algı oluşuyor.
Yani evet. Ama Perinaz'ın birebir Fatih'le çok bir repliği ya da konuşması yoktu. Ben Fatih'le çok uğraştığım için bu algı oluşturuldu.
Demek ki
Zaten uğraştığın için de insanla hoşlanıyor zannetmiş ya biri. Sen bunu algılayamıyorsun galiba burada.
Söylesene Büşra'dan kaynaklı. Sen Büşra'yı sevmediğin için.
Ben Büşra'yı
işte ben olaylar konuşulurken öyle ama insanlar senin sürekli oraya yorum yaptığını mesela oradan dönüp ben şuna ihtimal verememe sebebim sen Buse ile Fatih'in arasını yapmaya çalıştığın için.
Ya şöyle.
Yani bir arkadaşını ayarlamaya çalışırken nasıl hoşlanabilirsini düşünerek.
Evet Öykü Hanım, o sıra öyleydi. Bu mümkün bile olamazdı zaten.
Konu Büşra diye düşündüğüm için söylüyorum ben.
Mesela ben haftalarca bu konu döndü.
Haftalarca bu konu döndü zaten ve hepimiz biz konuştuk.
Ama bu senin meselen. Ben onu söyleyeyim yani ertelersen sürekli bununla karşılaşacaksın. Bu şekilde dönmesine de sebep sensin.
Öykü Hanım.
Barış konuşsana oğlum.
Yine buna engel olacak olan da sen olacaksın.
Ne konuş?
Efendim Eylül.
Kötü duruma düşen sensin şu anda ya.
Öykü Hanım bir de bu durum ısıtıp ısıtılıp
Ya nereye kötü duruma düşüyor ya?
Kötü duruma düşüyor tabii ya.
gelmiyor çünkü.
Şu an açıklasın
Nereye kötü duruma düşüyor? Hemen ben böyle bir şey
Ya hayır.
kendisini.
olmuş gibi, kabul etmişim gibi davranma ya.
Olan bir şey yok.
Hayır ama önünü kesebilirsin.
Kötü duruma düşüyorsun
Barış niye kötü duruma
Neden bir şey yok abi?
Barış diyor. Barış
düşsün ki?
Açıklasın kendisi.
harcanıyor diyor. Ne yapıyor?
Barış daha demin diyor ki bir dakika Barış bir dakika.
Harcanıyor mu? Demiyor. Kendinizi açıklayın diyor. Kötü niyetli söylemiyor. Ya ben nasıl
Ya.
Barış daha demin diyor ki mesela böyle bir şey
açıklayabileceğimi bilmiyorum. Ama niye böyle ya?
Gereken bir şey yok.
Sakin, aynı anda konuşmayın.
varsa söyle.
Dur Cemal birazdan geleceğim.
Bir daha Barış.
Eylül burada daha önemli ne diyecek?
Konu ben değilim şu an.
Evet.
Öykü Hanım bu konu geçti ama sonrasında bence her iki taraf da buna dikkat ediyor. Bence Beliz bu konuda bayağı dikkat etmeye başladı. Sadece şöyle bir şey var. Yani burada Melek'in ilişki, yeni belki bir ilişkiye başlayacak. Burada bence en son yorum yapması gereken kişi Belizken o ona laf attığı için aslında Melek'in de tek elindeki koz bu olduğu için bunu söylüyor.
Evet.